Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft ikinci bölümüne devam ediyoruz. En son buraya evimi yapacağım demiştim herhalde. Evet, buraya evimi yapacaktım. Burayı düzleştiriyordum. Evimi yapacaktım. Kaydı kapatmam gerekti. beş dakika oldu çünkü. Şimdi e, devam edeceğiz. Şimdi buralarda meşe yok ya. Ben buna çok sinir oldum abi. Bir tane meşe bulayım. Fidanını alırım. O kadar lazım. Çünkü ben meşeyle evi yerleri huş yapıyorum. Ama neyse. Şimdilik abi huş ev yapalım. Belki yakında taşınırız buradan. Şimdilik huş yapalım. Yakında meşelik bir yer bulursak oraya taşınırız. Konumlarını alırım ben, oraya bir daha giderim. Şimdi ev yapalım. Şuraya, ay yok oraydı. Şimdi bunları bir de çevirelim. elli dokuz oldu. Tamam. Tek kapalı, tek kapalı olacak. Evim kapılı. O yüzden böyle yaptım. Şöyle evimizi yapalım arkadaşlar. Siz de arkadaşlar like atın ya. Yani lazım, o kadar uzun zamandan sonra geldik. Hani zor olsa bile gelmeyi başardım. O yüzden bence like atın. Allah, bir blok da fazladan oldu. Odun yetmedi. Yatağım var mı? Yatağımız yoktu. Hayda. Neyse, ben böyle durursam beni öldüremezler ki. Ya da oğlum sen kimsin lan? Kömür de yok ya. Uf. Ben yatağım vardır diye hatırlıyorum da. Neyse. Örümcek var orada. Boş ver onu.
Herhalde arkadaşlar bulamadık herhalde. Allah. Saldırma bana. Saldırma bana. Hı. Biraz daha ağaç toplayalım. Evi bitirelim. Kumlar da pişecek falan. Benim karakter de acıkmış ya. Onu bir tavuk verebiliriz pişirip onu. Pişirmemiz lazım. Şurada pişmemiş yemeklerim pişsin. Bunu oraya yok. Bunun yeri bura değil. Senin yerin burası. Heh. Burada şimdi kumlar pişsin. Allah'ım ya. Ne kumu ya. Ha bu tavuk pişecek. <coughs> Evet pişti. Ben de bunu hapur hapur yedim. Ama hala yetmedi. Neyse. Ben ağaç topladım mı? Toplamışım hemen. Şimdi devam edelim. Ya sen niye yanlış girdin? Yine yetmedi. Ben bayağı bir odun toplayacağım. Belki yakında arkadaşımla falan da bu dünyada video çekebiliriz. Onu biraz kastırırım. Video dışı. Belki onunla da çekebilirim. Tamam, bunu buraya koy. Kumlar pişsin. Tamamdır. Camlar pişiyor burada. Crafting table da koyayım.
Yerleri de şöyle kıralım. Ne kırması ya? Kazalım. Yakında buradan bu arada taşınmayı istiyorum çünkü yani hani sahilde de yaşanmaz be. Bir tek huş var. Ben ona çok sinir oldum. Huş odunlarını severim. Ama bu kadar fazla da olmaz yani. Ee, bunları eklemeye gerek yok şimdilik. Aa, altı olmuş hemen. İnce camları yapalım. on altı olmuş ya. Bende de ya, altı oldu, şimdi on altı oldu. Heh. Bura tamam. Allah. Burada Allah'ım ya. İki cam boşa gitti. Neyse bunları alalım. Pişince ben videoyu şey yaparım. Oo arkadaşlar dakika geçmiş, benim kaydı bitirmem lazım. Yoksa video gitmez. Ama kaydı bugün gene bir tane daha video çekerim. Hadi görüşürüz.